YouTube kanalımdaki Oscar yorumlarıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle en iyi sinematografi kategorisindeki erken tahminlerimi ve öne çıkan 15 adaylık listemi paylaşıyorum. Özellikle son 3-4 senede önden en iyi sinematografi dalında hangi filmin alacağı kestirilebiliyordu. Roger Deakins'in işte, Lubezki'nin, Roma'da, Cuarón'un, onların alabileceği çok önden kestirilebiliyordu. Ama bu sene öyle bilindik bir isim ilk 5'e giremeyecek gibi bir hava var. Yani son dakika belki girebilir ama şu anda giremeyecek gibi bir hava var. Daha bilinmedik isimler, çok az aday veya bir kere adaylık almış isimler daha böyle bir öne çıkıyor. Veya hiç aday olmamış. Bu sebeple de ödülü alıp götürecek isim hani bu kategoride hani ilk kez aday olmuş bir isim olacak. Şu anda hani Mank hani %100 önde bu kategoride. Zaten hani şu ana kadar devreye giren filmler arasında hani sinematografisi en böyle hani Oscar'lık film olarak dikkat çekiyor. Filmin fragmanından bile belli oluyor. Yani Eric Messerschmidt'in Orson Welles'ın yıllarının siyah beyaz sinematografisini yansıtışı, o dönemin hani derin odak ve chiaroscuro, ışık oyunu odaklı yaklaşımını biraz da hani psikodelik bir yapıyla da karşımıza çıkarması, alkolizm üzerinden çok farklı bir doku yaratmış gibi. Eric Messerschmidt Gone Girl'de de Mindhunter'da da David Fincher'ın yanında çalışmıştı ama %100 görüntü yönetmeni olarak çalışmamıştı. Yavaş yavaş üzerine koyan ve bir noktaya gelen bir görüntü yönetmeni oldu. Eric Messerschmidt hani Mank'i izlemeden bile hani en iyi sinematografide şu anda favori. Onun arkasından gelen ise Nomadland'le Joshua James Richards. Zaten Joshua James Richards bağımsız sinemada genelde hani gerçekçi, minimalist kadrajlarıyla dikkat çeken bir görüntü yönetmeniydi. Bu senede hani bir politik bir olayın üzerinden gittiği için de bir anda kendini gösterme şansı buldu ve adaylık şansı bulacak bu sene gibi gözüküyor. Mank olmazsa o devreye girecektir. Ama ilk ikiden sonrası tam bir karmaşa olacak bana göre. Yani hangi film girerse şaşırtmaz gibi bir tablo var. Yani aslında bundan sonrası için özellikle Midnight Sky'daki Martin Ruhe'nin çalışması merakla bekleniyor. Yani şu ana kadar filmden çok fazla bir kadraj düşmese de Martin Ruhe'nin kesinlikle aday olacağına dair bir uzlaşma var. Martin Ruhe öncelikle kontrollü çıkış yapmıştı. Anton Corbijn'in yani müthiş bir sinematografiyle, siyah beyaz sinematografiyle dikkat çeken filmiyle öne çıkmıştı. O sebeple de bir damarı var gerçekten. Bir yaratıcılığı, bir görüntü yönetmenliği kumaşı var. O sebeple orada bir adaylık alabilir. Lucas Zahl var. I Am Thinking of Ending Things'de Charlie Kaufman'ın senaristlik, yönetmenlik ikisini bir arada yaptığı filmlerin en sinematografik filmine imza atılmasını sağladı. Cold War'la da aday olmuştu ve alacak mı almayacak mı diye de hani son dakikada öyle bir üzerine bir karmaşa vardı. O sebeple Lucas Zahl'ı unutmamak lazım. Yani I Am Thinking of Ending Things'in gerçekten müthiş bir sinematografisi var. Yani filmin özellikle önüne de geçiyor çoğu zaman sinematografi. O anlamda da o kadar aşırı beğenilmese de hani sinema görüntü yönetmenlerinin seçeceği filmler olacağı için ilk 5 bu açıdan bir öne çıkma gibi bir tablo olacaktır ilk 5'e girme. Newton Thomas Sigel genelde çok böyle hani Oscar'a aday olan bir görüntü yönetmeni olmasa da 20 yıldır bir kariyeri var. Bu sebeple de Da Five Bloods'da Newton Thomas Sigel ismini unutmamak lazım. Bunların haricinde açıkçası hani French Dispatch bir anda 2021'e kaydı. O sebeple Robert D. Yeoman zaten hani daha önce de aday olmuştu burada. Hani o aday olur gibi bir algı vardı ama French Dispatch'in durumu belli değil. Yani bir anda Berlin'de veya Sundance'da açılırsa veya ikisi paralel açılırsa Robert D. Yeoman kesinlikle burada aday olur. Yani onu es geçmez gibi bir tablo var. Onu unutmamak lazım. Son dönemde Aralık'ta çıkacak filmler arasından özellikle Matthew Libatique daha önce Black Swan ve Star is Born'la aday olmuştu. Bu sene hiçbir hani Afro-Amerikalı görüntü yönetmeninin adaylığından bahsedilmiyor. O sebeple burada Matthew Libatique aday olmasıyla birlikte bir hani o konuda bir kontenjan doldurma söz konusu olabilir. The Prom açıkçası Ryan Murphy'nin projesi ve iki tane LGBTİ artı karakterinin yaşadığı problemleri anlatan bir gençlik müzikali. Yani Grease'in damarından yürüyen bir müzikal. Broadway müzikali uyarlaması ama Matthew Libatique orada son dakikada bir 5. sıradan giriş gerçekleştirebilir. Onun yanında Sean Bobbitt daha önce aday olmamıştı Steve McQueen'in görüntü yönetmeni olmasına rağmen. Judas and the Black Messiah eğer gerçekten vizyona girerse ve Oscar yarışında adı anılırsa Sean Bobbitt'in de şansını unutmamak lazım. Es geçmemek. Toronto'da ve Venedik'te çıkan Pieces of a Woman'ı Netflix aldı ama Benjamin Loeb daha önce zaten kendini kanıtlamış bağımsız filmlerde bir görüntü yönetmeniydi. Mandy ile olsun, başka filmlerle olsun. Buradaki görüntü yönetmeni de müthiş yani Pieces of a Woman'da gerçekten filme Antonioni usulü bir hava katıyor. Yani öyle bir çok başarılı bir görüntü yönetmeni var. Gerçekçilikle hipnozu bir araya getiren yani öylesi bir soyut bir yaklaşımı var. Özellikle köprü sekansları çok iyi. Onu Benjamin Loeb hani filmin gelebileceği noktaya göre hani Netflix'in birçok filmi olduğu için bu sene hangisini hangi noktaya getireceği çok belli değil. Ama bir anda Pieces of a Woman'la Benjamin Loeb'u içeride bulabiliriz. First Cow'la Christopher Blowert'ın adı konuşuluyor. Daha önce zaten Kelly Reichardt'ın da beraber çalıştığı, hep beraber çalıştığı bir görüntü yönetmeni. First Cow'la bir anda içeri girebilir ama aşırı minimalist ve sıkıcı bir film olduğu için yani akademi üyeleri anlamında biraz da hani devre dışı kalabilir ama 5. sıradan içeriye girme şansı var.
Trial of Chicago 7'la Phedon Papamichael konuşuluyordu. Ama geçen sene de konuşuluyordu açıkçası. Girmedi. Yani gerçekçilik dışında hiçbir şey yapmayan bir görüntü yönetmenliği var. Yani gerçekten görüntü yönetmenleri seçiyorsa bu 5 adayı, Phedon Papamichael Trial of Chicago 7'la girmemesi lazım. Ama adı geçiyor yani. Çok fazla aday olmadığı için bir anda kendini son dakika ilk 5'te bulabilir. Öyle bir ihtimali var Netflix'in pazarlama stratejileriyle. Onun yanında The Nest'le Matthias Erdely var. The Nest Sundance'de çıkış yaptı. Sean Durkin'in filmi. Matthias Erdely daha önce Son of Saul'la Amerikan Görüntü Yönetmenleri Birliği'nden Spotlight ödülü almıştı. Çok başarılı bir Macar görüntü yönetmeni ama bu filmin hani IFC Films olduğu için çok üzerine gidilmedi. O sebeple devre dışı kaldı ama Matthias Erdely de unutulmayabilir. Shirley ile Sturla Brandth Grøvlen var, Norveçli görüntü yönetmeni. Onun şansı olabilir. News of the World ile Dariusz Wolski'nin adı geçiyor. Ama film tek bir fragman şu ana kadar çıktı. Orada da görüntü yönetimi etkileyici değil. Bunların yanında Nine Days'de Wyatt Garfield var. Onun ihtimali olabilir. Stardust'ta açıkçası çok başarılı bir görüntü yönetmeni var. Peter Strickland, görüntü filmleriyle tanıdığımız Nicholas B. Nolan'ın. O da Stardust hani önemli bir şirket alırsa o da bir anda içeri girebilir. Bunun yanında Tenet'le Hoyte van Hoytema var ama genelde Hoyte van Hoytema'yı akademi sevmiyor. Dunkirk'le aday olsa da. Böylesi filmlerin adı geçiyor. On Drugs'ta Philippe Le Sour'un adı geçiyor. Rodrigo Prieto yani bilinen bir isim olsa da Glorias çok öne çıkarılmadı. Tragedy of Macbeth vardı. Orada Bruno Delbonnel'in görüntü yönetimi merak ediliyordu ama A24 onu herhalde gelecek seneye attı. O da bir yere gelemez. Yani bu sene büyük oranda hani Mank ve Nomadland arasında bir yarış var. Mank birkaç adım önde gibi gözüküyor. Ödülü de alacaktır gibi gözüküyor. Yani bundan sonra bir sürpriz olursa gerçekten bu kategoride şaşırtıcı olur. Zira Dune'un devre dışı kalmasıyla hani Mank'in rakibi de kalmadı. Onu görmezden gelmemek lazım. Bana göre bu kategoride iddia sırasıyla öne çıkan 15 aday şu şekilde sıralanıyor. Size göre bu kategoride hangi isimler öne çıkıyor? Görüşlerime katılıyor musunuz? YouTube kanalıma abone olursanız sevinirim. Sonraki videolarda görüşmek üzere.